Hepinize merhaba, ben Maymun kanalından Enes. Bugün sizlerle The Forest serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mağaraya iniyoruz. Mağara bulacağımıza söz vermiştik. Bulduk. Biraz geç başlattım videoyu. Mağarada aklıma işte yeni geldi diyelim. Dün video atamadık. Bunu... Ananı ne oluyor? Kerem. Dün video atamadım. Özür dilerim bunun için. Ama indirme yapıyordum. Bir oyun indiriyordum. Bayağı büyük bir oyundu. O yüzden yapamıyor. Upload yapamazdım. O yüzden atamadım. Özür dileriz. Telafi edeceğiz. Söz veririz. Bizimkinin yanına geçelim. Seriye devam edelim.
Sesimi ye.
Hadi.
Ye.
Nasıl?
O ses, o kükreme neydi?
Kanka o kükreme bir tık.
Kanka o kükreme onu
İn
Çıktım işte.
boş.
in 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 in. İnin arkadaşlar, zırhı olanlar kardeşlerim.
İndim indim.
Yurttaşlarım. İndim.
Ama ben galiba
Beyler aşağı bir tık kalabalık.
farklı mağaraya gittim.
İndim, let's go.
Çocuklar görüyorum.
Enerjim sıfır.
Siktirin lan.
Benim de. Bir anda sağ tıktayım.
Amına.
Yat.
Enerjim sıfır. Aa, boss var solda.
Aa dur dur bekle.
Hani?
Solda. Bak ipin
Bak burada.
Bir anda full zırh oldum kanka, gördün mü?
solunda. Nasıl oldun?
Sakladık oğlum.
Hani amına.
Burada burada.
Nerede lan? Boss.
Ha şurada boss. Atayım mı bomba?
At.
At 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 at.
Gözükme. CTRL at. CTRL at, hareket etmesin.
Geliyor.
İyi ki gözükme dedim. Fener tutuyor herife.
Kim? <laughs>
Ananı.
Kim acaba?
Yakın. Sağ tıktayım.
Kanka gel. Ben de.
Vuruyorum. Oğlum bu sende değil ki, herkeste.
8 bacağı var kanka bunun. Sağ tık hamle. Helal.
Sağ tıktayım. Çok güzel mal ettim. Yine sağ tıktayım. Sağ tıktayım. Bana fokus. Sağ tıktayım.
Vurdum. Bir can.
<laughs> Kanka
<laughs> 149 vurdum kanka.
Ananı. Lan.
49 vurdu.
Apo ok at kaçıyor.
Gidiyor o.
Helal helal helal. Hemen zırhını.
Oğlum yine ben. Yine ben ya.
Kanka okçusun bir zahmet. Zırhını alalım.
Niye yine ben
Al al zırhını al.
Yine yangınlar.
Ha.
Hemen giyelim.
Şey mi dostum?
Oh mor zırhımız var.
Korkma.
Hani?
Ben de istiyorum mor zırh.
Tamam işte aldığın işte mordur bu.
Adamdan al oğlum. Kır şunları kanka, sonra bir şeyin bak bir sürü soda çık.
Bu herif kırılmıyor mu kanka? Bu herif mesela
Yok.
Yok.
parçalayıp şeyini alsak.
Yok,
Yok yok
Yemiyorum.
yakılmıyordu.
onu denedik.
Şimdi herkes bir mağarayı gezsin bakalım.
Buradan bir gidiş var kanka benim olduğum yerden.
Gel gidelim.
Oraya bir bakalım. Oraya bir bakalım.
Dur ben şu zırhı giyeyim.
Hey guys, what's up?
Aynen arkaya dön.
Hey, hey. Fitness back in business.
Actually always in business. Dur bakayım burada.
Bura bir tek boş boşa gidiyor gibi ya.
Bebek katilleri ya.
Ha arkada bir arkada beklerler.
<laughs> Oğlum siz nereye gidiyorsunuz?
Böyle
Ayrıldık ha. Fena ayrıldık.
Kanka bakıyorum işte. Orada ne var? Hangi yoldan gidelim?
bir şöyle bak.
Siz seçin.
Buradan gidiyoruz biz kanka, bayağı ilerledik.
Sağ mı sol mu?
Selim sanki bura boş gibi be kanka.
Hmm.
Burası sadece
Tamam
Kanka oradan
loot için.
daha var ileride.
gidiyordunuz, niye söylemedin?
Aha çantalar var.
Evet.
Biz bir arkaya bakalım.
Ama bizi dinlemezler ya.
Ananı.
<laughs> Sesim geliyor mu?
Kanka <laughs> ne oluyor kanka? <laughs>
Ne var?
Bir tane.
Kanka elim ayağım birbirine dolandı. Ne yapıyorsun?
Bir şey yok. Bayağı loot var ama gelebilirsin. Bayağı loot var.
Kanka bir saniye ben kırayım mı?
Bir kaset devre kartı bulmuşum pardon.
Kanka benimki kırmıyor.
Oğlum bu niye vurmuyor ya?
Vallahi kırmıyor.
Ha, şuna şöyle zıng vuracaksın ya.
Benim adam sakat kaldı.
Hı. Sonunda.
Aha benzin bidonu var.
Burada kaset var.
Burayı patlatabilir miyiz acaba?
Bakayım. Yok patlamaz.
Patlamaz.
Dur şurada kaset var.
Al bak
Kaset.
Bak ilaç, bak ilaç var.
kumaşlar var. Al hepsini.
Bak ilaç var. Alın lütfen alın.
Alıyorum, alıyorum.
Evet ilaç var alın.
Aldım. Benzin aldım. Aa bu testere mi arasından acaba benzin var Apo?
Bilmiyorum ki kanka, olabilir ya. Testere varsa hiç hatırlamıyorum.
Gel. Gel gel gidelim.
Tamam.
Hacı o dikenli şeyler var ya, onlara basınca can gidiyor mu?
O taraftan gidiyor mu?
Ben basmamak için uğraşıyorum da.
Ne?
Önce loot alınca
Bir dakika, herkes bir okları falan varsa onları yanıcı yapabilir mi?
Kanka ben ok kullanmıyorum.
nasıl yapılıyor?
Ok veririm.
Yanıcı mı?
Nasıl yapılıyor?
Ya direkt kumaşla birleştiriyorum, bir de içkiyle.
İçkim yok ki yanımda.
Hadi gidelim. Yine.
Gel.
Benim var içkim veririm.
Bana versene.
Ha.
Kaç tane var?
Benim de yok içkim. Boş ver Hamdi'ye ver ya.
Okay. Kaç tane var? Bir tane.
He.
Saniye.
Bir taneyle yapılıyor ki zaten. Bir taneyle.
Aynen aynen arkada bekleyin aynen.
Nasıl yakacağım?
Dur kanka adamı şey.
Nasıl yakacağım?
Halat vardı aldım.
Apo nasıl yakacağım?
Kanka kumaşla birleştirince direkt olmuyor mu?
Hayır oluyor da şeyi nasıl yapacağım?
İçki. Bir de
Şu an mesela normal ok da var. O geliyor.
Ne oluyor? Çakmam kapan.
bunu bilmiyorum işte. Onu nasıl değiştirildiğini ben de bilmiyorum.
Güzel mağara.
Hacı bir dursanıza, bir dursanıza şu yanıcı oku
Bence buraya aha.
Bekle bekle Apo geçme.
değiştirmeyi öğreneyim. Yakın.
Dur kardeşim geçme.
<laughs> Dur kardeşim geç.
Tamam, burada bekliyorum.
Bir dinler misin?
O zaman burada bir save almadık mı ev yapıp?
Var gibi ya. Çubuğunuz falan fullediniz inşallah. Kardeş. Helal. C'ye bastım bay bay.
Uyuyacak.
Bence uyuyalım. Ha yok, uyumayalım.
Bence bunu kırma. Hayır hayır uyuma uyuma uyuma.
Evet uyumayalım.
Kırma bunu.
Doğru. Kırılmasın kanka.
Slot 3'e aldım kanka ben bunu.
Devam.
Ne olur ne olmaz.
Gel.
Şimdi slot 1-2'ye koyarsam bok yerim.
Bir geçiş daha mı var? Yok. Sağ tıkla ilerle.
Beyler şurada adamlar var. Buraya fazla bulaşmayalım. Gelin şu sağdan gidelim. Ya da gelin orada bir bulaşalım, ondan sonra gidelim.
Ananı!
<laughs>
Selim bağırma kankam, altıma sıçtım. <laughs>
Dur kardeşim geçme.
Adam kafama atladı. Neyi bağırma.
Kanka, kanka.
Elim ayağım birbirine dolu.
Apo sağ tıklayayım. Sağ tıklayayım. Apo felç eder adamı.
<laughs>
Alsana bunları yakalım ya.
Evet evet. Kanka ama alamıyorum ya.
Kaldırmaz. Çubuk harcamayalım bence.
Siz
Çubuk buluruz
Ev
bilirsiniz.
ya.
yaparsak. Gerçi o evi yıkmadık ya harca harca.
Ev yıkmadı.
Dur. Kırıyorum bunları. Alın şunları kırın kanka.
Şuraya çubuk koy.
Yemek falan çıkıyor.
Çubuk varsa koy.
Yapsanıza küçük ateş.
Kanka bence kollarını bacaklarını kırdıktan sonra koyak mı? Etimiz de çıksın.
Olur. Yapın kanks. Siz alın ya, benim ihtiyacım yok şu an zırha. İhtiyacı olan alsın. Bay bay.
Bunda iki kemik iki mor var.
Bende var ya, bende var, bende var.
Sen al o zaman kanka.
Burada bir iniş var. Başka yere bakalım.
Ben de okeyim yani.
Şu ileride var mı acaba Tamer? Bir bakalım.
Aha. Katana. Vuramıyor lan oraya.
Saçmalama.
Nasıl kata?
Yok yok burası değil.
Hacı beklesene de yemek koydum. O bitsin. Aa burada bir mağaraya, başka bir mağaraya gidiyor ha bura.
Tamam tamam dur. Hemen gördüm orayı. Bir bakalım etrafa.
Tamer kanka sen o soldan git, ben de şu sağdan gideyim. Buradan da bir yere gidiliyor. Oğlum bu kaç tane çıkış var?
Mağara kocaman.
Buradan da bir yere gidiliyor.
Fenasal mağaraya gidiyor. Peki bu mağaraya iki bölüm mü çektik?
Aa çubuk var burada. Benim
Nerede?
Tamam ben canımı fullledim.
olduğum yer. Bir sürü çubuk var benim olduğum yerde.
Burada kemik çıkacak mı?
Aa bura dışarı çıkıyor kanka.
Çıktı.
Bura dışarı çıkıyor. Benim olduğum yer.
Burayı unutmayalım.
3 tane kemiği olana kemik veririm. Zırh yapabilir kendine.
İçki var.
3 tane yok kanka.
Ne için?
Ama bende bacak varmış. Dur bacağı pişireyim.
Yani galiba çıkmıyor. Nerede içki var ya ben? Bilen beni.
Apo seninki nereye gidiyor?
Bakın benimki apayrı bir mağaraya gidiyor.
Kumaşlar alın bak, bir sürü kumaş.
Bura nere?
Ben şu an Apo'nun götündeyim.
Hacı ben nereye gidiyorum?
Yiyelim.
Kanka sen aşağı mı indin ipten?
Hayır.
Orası dışarı çıkıyor ya.
Burada dışarı çıkmayalım. Burada bir sürü loot var.
Onları topladık biz abi.
Tamam aldık. İleri git, ileri git, dışarı çıkıyor zaten.
Onları biz topladık kanka.
Ha okey. Çubuğu olmayan varsa gelip alabilir buradan.
Ne yapıyoruz? İpten iniyoruz, sağdan mı gidiyoruz? Ne yapalım?
Bence sağdan gidelim. İpi
Bence de sağdan gidelim. Allah'ın yolu.
Hadi gidelim. Gelin.
Hangi sağdan?
ya oradan mı?
Bu sağdan mı yoksa üstteki sağdan mı?
Bura bura.
Okey.
Burası bir tık sol gibi oluyor ama siz bilirsiniz.
Evet.
Nasıl sol?
Nasıl son?
Oğlum soldan bize zombiler saldırdı ya, biz oradan sol yola atladık işte.
Aynen sağ taraf da vardı. Orayı unutmayın, tamam mı?
Şey var ha.
Bak yerde çikolatalar var. Bir sürü aldım.
Oyuncak var, oyuncak var.
Bir sürü çikolata aldım kanka. Buradan sağa gidiyor, buradan düz gidiyor. Nereye gidelim?
Düz.
Sağa gidelim. Direkt sağa devam.
Dur bakayım. Bu sağ bir yere çıkıyor mu? Bir bakayım. Ana.
Düz. Doğru gitsin şu oyun.
Devam et. Devam.
Devam et lan.
<laughs> Kanka dur.
<laughs> Ne devam et? Kalbim durdu.
<laughs> Kanka boğazım kırıldı.
Anam. Sağ tıklayayım.
Ben de bana vuruyor.
Herkes sağ tıkta kalır zaten.
Beyler çekilin de bak.
Bana vuruyor, ben de.
Çekil.
Bir can.
Tamer'de galiba.
Evet.
Kanka bu dar alanda savaşmayalım, birbirimize vuracağız.
Evet öldü.
Alın.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Flash atayım bence pikleyelim.
Seçimlerden ibaret ya.
Sağ ya, full sağ aynen.
Full sağ. Gel gel gel.
Gel o zaman.
Hacı geldiğimiz yolda o zaman full sol mu oluyor? Mantıken.
Ya buradan da sağdan.
Evet dönerken de full soldan dönüp
Kanka biz bir çıkmaza gidiyormuşuz gibi hissettim.
Bence kaybolduk ya, hadi hayırlısı.
devam etmez Apo yolun ortasında.
Halat. Bay bay.
Sabır ver Rabbim.
Kanka bura bir yere gitmiyor.
Evet bura boş.
Gidelim.
Geri dönüşümüzde Apocan var.
Apo ileride loot var ha.
Buradan gidiyoruz o zaman mantıken.
Yok ya.
Hadi canım.
Olmuş ya.
Sağ tıklayayım kanka.
Bu iğrenç şeylere basıyoruz ya.
Saat.
Billah böyle bir şey olsa herhalde şu baltayı Selim'e derdim ki kanka vur bana. Vur bana.
Sol mu sağ mı? Sağ.
He.
Hayır abi.
Olduğumuz yere geliriz.
Tam sağdan devam. Solda bir tane daha yol.
Şunu yakalım oğlum bari.
Evet lan onu yak.
Buraya kadar gelmişken.
Hacı şimdi biz nereden nereye atladık?
Kanka biz şu ileride soldan gideceğiz.
Şuradan mı geldik biz?
Gelin beyler.
Aynen. Biz buradan geldik değil mi?
Buradan devam.
Buradan gideceğiz ama bekle şunun yanmasını bekle.
Biz buradan geldik. Doğru muyum?
Allah'tan geldik.
Lan cevap versenize takım.
Tam diyoruz ya.
Buradan mı geldik diyorum. Tamam diyorsun kanka. <laughs>
Buradan gelmedik abi bak şuradan geldik.
Nereden?
O geldiğimiz
Amer.
Hayır. Apo buradan geldik lan.
yerden gelmişiz herhalde.
Buradan gelmedi.
O zaman %100 ip yolu kalıyor sadece kanka. Hiçbir yere gitmiyor.
Amer gelsene bir.
Oğlum biz buradan bak şuradan bak gel.
Bir saniye kanka şuraya yansın.
Apo buradan geldik işte. Evimiz burada gerizekalı. Allah Allah. Buradan geldik kanka.
Kaç çubuğa yapıyordun?
Kemikleri salsana. Kemikleri sal kemikleri.
3 3 3 kemiğe.
Bir tane kemik versene senin.
Ha bir tane kemik var.
Adam zırh yapsın bana.
Kim o bir tane kemik isteyen?
Şeye Selim'e yap ya, bende vardır. Selim sende kaç zırhın var?
Benim iki kemik iki mor.
Ha 2 mor mu? Alayım kanka.
İki mor.
Alayım kanka. Aynen.
Hamdi peki ya buradan gittik mi?
Hayır kanka işte bak buraya geldik. Sağa gidecektik. Selim'e zombi saldırdı. Ondan sonra soldan devam etmeye çalıştık. Döndük dolaştık buraya geldik. Buraya hiç gitmedik.
Al lan al şunu al şunu.
Gel o zaman buradan devam.
Aldım oğlum.
Nereden gideceğiz?
Buradan gelmedik değil mi?
Oğlum aynen buradan geldik.
Hayır buraya hiç gitmedik.
Hamdi.
Buraya gittik mi?
Bitti mi? Bir tane mi ihtiyacım var?
Ha? Ben at verdiğini görmedim. Biz nereden geldik bilmiyorum ha.
Dur bekle.
Al şunu da.
Gel şimdi bak şuradan.
Tamam yeter yeter şimdi var.
Biz buradan sağı seçtik. Bak gel.
Ha oluyor mu?
Aha.
Tamam. Hadi gidelim.
Bak biz buradan gelirken sağı seçtik. Şimdi sola gideceğiz. Ha, gerçi solda da bir şey yok herhalde.
Aynen.
Bak.
İpten ineceğiz gibi enin sonunda ama.
Dur. Şu...
Aha buradan gidiş var ha.
Nereye?
İyi tamam Selim'e gel.
Geldim. Geldim. Selim'deyim.
Hey guys.
Bir saniye bir hemen.
Hmm.
Dışarı mı çıkıyor? Hayır.
Yok bir yere hiç yükseliyorsun.
Bence buraya hiç girmeyelim. Bence şu arkadaki yolları tamamladıktan sonra buraya gelelim.
Arkadaki bütün yolları tamamlamadık mı? Bilmiyorum. Bilmediğimden soruyorum, haberiniz olsun.
Yok kanka hep sağa döndüğümüz için soldaki.
İpten bir yer gittik var.
Ama burada sanki buradan sanki güzel bir yerlere gidecekmişiz gibi.
Tamam, devam o zaman.
Önün bu tünel ucu boka çıkıyor gibi ama siz bilirsiniz.
Yok yok gel gel. Aha.
Çuval var.
Net boss var burada.
Artı bir.
Ha karşıda boss.
Bence diğer yol ya.
Hmm.
Karşıda.
Sol daha iyi gibi ya. Ne diyorsunuz? Hani boss ben görmüyorum.
Ben de
Boss değilmiş tamam.
Harita buldum.
Hani?
Ha bu adamın elinde.
İçkisi olmayan gelsin alsın.
Map buldum lan.
E, hiçbir şey gözükmüyor ki map'te. Pusula musula buldum.
Kanka acaba biz...
Herif ölüyor kanka biri.
Tamam burası iple çıkış.
İçkiler var. İçkileri falan alın bak. İçkim yok diyorsunuz.
Burası çıkış beyler. Burayı unutmayın tamam mı?
Oğlum çıkışı bir sürü buluruz ya.
Bir şey diksene.
Dur bir şey dikeyim aynen bir daha girmeyelim buraya.
Tamamlamana gerek yok.
Tamamlama aynen tamamlama. Boşuna harcama.
Tamam. Gelin.
Ha, bu mağaradaki dikili şey.
Pusulayı aldınız mı?
Evet. Nereye geldi ama pusula bulamadım. Ha, buldum.
Tamam devam.
Şu an West'e gidiyoruz mesela. Öyle yaz. Kanka bir haritayı açsanıza. Acaba ortada turuncu nokta var ya hani.
Hakan.
Sivilce gibi.
Heh.
O bizim olduğumuz konum mu acaba?
Hadi. Gelin beyler o zaman tek yol ip kaldı. Gelin ipten devam.
Hayır hayır oğlum daha bir derinden de sağa seçmiştik yine hatırlıyor musun?
Buradan sağ seçtik. O zaman buradan şeye mi gideceğiz? Buradan sağ seçmiştik. Gelin bakalım, bakalım şuraya gidelim.
Hayır oğlum bura eve gidiş değil mi?
Buradan geldik ki zaten.
Bura eve gidiş.
Bura...
Bura tam eve gidiş değil ya. Ha, bence sadece o iniş kaldı ya. Buradan geldik. Solu zaten full gittik. Solda her zaman sağa gittik. Solda sola gitmediğimiz yerlere gitmedik bir tek. Oğlum Türkçe.
Aynen buradan gitmişiz.
Mesela buraya gittik mi? Ha, bura aşağısı.
Buraya geldik oğlum. Buraya tek yok.
Yok burası buradan gideceğiz aşağıya maybe. Sola gittik.
Gel şimdi. Buradan sağa gittik mi peki ya?
Gittik.
Gittik.
Full sağa gittik.
Buradan gitmedik sanki. Ha biz buradan solo lootladık.
Gittik gittik.
Sola hiç gitmedik. Gel gel.
Gel bakayım. Hayır oğlum buraya geldik diye hatırlıyorum ben ya.
Burası Tamer'in dediği çıkışa gidiyor muydu? Evet. Tamam, burası çıkışa gidiyor. Dur, buraya da bir şey koyalım. Tamam ama şey yapmayalım.
Ama karıştırmayın.
Tam sağda gittik kanka. Sıkıntı yok. Sağda gittik. Oğlum ben ama neyse ya, sıkıntı yok. Ben tilt olurum ha.
Ya paranoyak oldum. Ananı.
Oğlum sadece
Kanka ben tilt olurum. Bu mağaradan çıkınca bu yapma şeyleri burada kalırsa tilt olurum. Tam buraya yok.
Burada da bir çıkış var beyler.
buradan çıkmıyor o zaman. Gel gel devam.
Ha burası.
Buradan hiç gitmedik. Adım gibi benim.
Evet ben öyle.
Evet buradan hiç gitmedik. Halat var ileride. İki tane hem de. Kıyafetimizi değiştirelim.
Başka bir şey var mı? İçki var.
Kaset mi buldum ya? Kaset çalar olmuş.
Hacı şeyi ne diyecektim?
Buradan başka gidiş yok mu?
Burası bu kadar mı?
Ben geliyorum hemen, tamam mı? Hemen geliyorum. Videoyu bitireyim. Çok uzun olacak yoksa. İki bölüm yaparız bu mağarayı. Zaten büyük mağara. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Mağara keşfettik. Vallahi yeryüzünden daha büyük. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de orada zil var. Ona da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yüksek ihtimal, yani yüksek ihtimal değil, kesinlikle bu videonun mağaranın devamını göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.